Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Sevgili arkadaşlar, aldığımız kartlar Milyoner Altın Gol, Süper Altın 30'a Katla ve Şans Yıldızı kartlarında büyük ödülü aramaya devam ediyoruz. Her ne kadar büyük ödüller çıksa da biz büyüğün bir altındaki artık ödülleri aramaya başladık. Bilginiz olsun. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Kartlarımız Altın Gol, 30'a Katla, Şans Yıldızı, Süper Altın ve Milyoner Kulübü diyelim. Kartlarımızı ayıralım. Ve ilk kartımız 30'a Katla olsun. Sevgili arkadaşlar, şansımız bol olsun. Yakınlaştıralım şöyle de. Ödüllerle başlayalım. Bonus oyunları her zamanki gibi boş. Arayacağımız şanslı numaralar 34, 46, 31, 45, 29, 39, 4. Evet, çarpı 5 geldi arkadaşlar. 13, 21, 6, 28, 9, 42, 44, 1 ve 22. Çarpı 5'imizde bakalım ne kadar bir ödül var. Evet, bu kartımız 150 TL ile ödül verdi arkadaşlar. 5 katı 30 TL, 150 TL ile başladık. Yine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bonus oyunlarını açtık. Bonus oyunları boş. Arayacağımız şanslı numaralar 41, 18, 1, 39 ve 29. Bakalım bu kartımızda ödül var mı? 16, 8, 11, 14, 3, 23, 32, 26, 4, 22, 46 ve 21. Bu kartımız boş geçti sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. 30'a katla son kartını kazıyalım. Bonuslar yine boş. Biz şanslı numaralardan bakalım.
8, 15, 34, 21 ve 27, 46, 32, 40, 24, 38, 42, 22, 23, 41, 36, 33 ve 49. Bu kartımız boştu arkadaşlar. 3 adet aldık. 3'ün bir tanesi doluydu. O da 150 TL ödül verdi. Şans yıldızıyla da devam edelim. 5 adet aldık. Bonus oyunu boş. Birinci sıramız. İki tane nal görünce hadi dedim, geliyor mu? Maalesef. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra o da boş çıktı. Dördüncü sıra o da boş çıktı arkadaşlar. Doldurabilirmiş ama doldurmadı. İkinci karttayız. Bonusta paramız var. Bakalım. 40 TL ödülümüz var. Güzel. Birinci sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Ve son sıramızda o da boştu. Ama 40 TL bir ödül var arkadaşlar. Bir diğer kartımıza geçtik. Bonusumuz boş. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Ve son sıra boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Bir diğer kartımız. Bonus oyunu boş arkadaşlar. İlk sıra boş. İkinci sıramızda ödülümüz yok arkadaşlar. Üçüncü sıra boştu arkadaşlar ve son sıramız o da boştu. Gecenin son kartı. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı? Bonusumuzda 100 TL'miz var. Güzel. İlk sıra boş arkadaşlar. İkinci sıra, üçüncü sıra ve son sıra boş arkadaşlar. Bu kart kendini kurtardı. Artı 40 TL'de bonus daha verdi. Bu kartımızda artıdayız. Şu anda 30'a katladı, artıdayız. Şans yıldızı kartı da artıdayız. Güzel. Süper altınla devam edelim. Biraz ekranı ufaltayım sizin için.
Bonuslarımızı açalım. Bonus oyunlarımız boştu. İlk sıra 1500, 2 milyon 500. İkinci sıra 1500, 20 bin, 2 milyon. Son sıra 300, 500, 20 bin. Kartımız X kartımız boş. 3 adet aldık. Bakalım ikinci karttayız. Bonusumuzda para var. Güzel. 120 lira. Çok iyi. Birinci sıra <clears throat> 300, 500, 1500. İkinci sıra 300, 500, 5000. Son sıra 60, 1560. Bu kartımızda gördüğünüz gibi 120 lira ödülümüz var. Güzel. Son kart. Bakalım son kartımızda ödülümüz var mı? Bonuslar boş. İlk sıra 60, 60, 300. İkinci sıra. Evet, 3 adet 60 TL ödülümüz var sevgili arkadaşlar. Bu kartımız bize 60 TL kazandırdı. 3'te 2 yakaladık bu kartımızda. Geldik altın gole. 3 adet aldık. Bakalım. Birinci sıra 5'e 6, ikinci sıra 4'e 6, 2'ye 3, 2'ye 7, 5'e 8, 9'a 4 güzel bir gol atmışız. Umarım güzel de bir ödülü vardır. Sizlerle beraber görelim. 50 TL çarpı 1. İlk kart kendini kurtardı diyelim. Sağlık olsun. Geldik ikinci karta sevgili arkadaşlar. Birinci sıramızda 2'ye 5, 2'ye 3, 4'e 5, 4'e 6, 6'ya 7, 3'e 7, 5'e 8. Bu kartımızda bayağı bir gol yemişiz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Son kart altın gol. İlk sıra 3'e 6, 6'ya 7, 2'ye 4, 5'e 7, hadi 4'e 5, 3'e 4, 7'ye 8. Maalesef bu kartımızda da bir ödül yakalayamadık. Bu kartımızda da 3'te 1 yaptık. 3 kartta 1 kartımız kazandı sevgili arkadaşlar. Milyonerler Kulübü'ne geçtik. 2 adet kartımız var. Bakalım.
28, 2, 22, 4 ve 48'i arıyoruz. 23, 44, 19, 39, 14, 9, 5, 35, 42, 1, 29, 8, 30, 10 ve 16. Bu kartımız boştu arkadaşlar. 23'teki ödül 100, 29'da 5000 ödülü varmış. Gecenin son kartı bakalım. 44, 16, 40, 43 ve 19'u arayacağız sizlerle. 31, 38, 34, 17, 9, 20, 26, 14, 42, 2, 12, 33, 13, 7 ve 36. Bu kartımız da gördüğünüz gibi boştu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kartımız boşmuş. Peki bugünkü kartlarımızın totallerine bakalım. Bu kartımızda 60 TL, bu kartımızda 120, 180. 50 TL bu kartımızda 230. Bu kartımızda 100 TL, 330. Bu kartımızda 40 TL, 370. Bu kartımızda çarpı 5'te 150, 370, 470, 520 TL bir ödül yakaladık sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. İsminizi yazdırmayı unutmayın. Katıldım diyen ilk 60 kişiye adına kart kazıyacağız. Şans yıldızı ve süper altın. 30-30 kart alacağız. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.